İyi günler. Tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz çocuklarım? Ben de sizleri çok özledim. Hepinizi öpüyorum. Şimdi derse geçelim. Konumuz özel adları bulalım. Şimdi özel adlarla ilgili dersimizde işlemiştik ama belki bazılarımız unutmuştur diye şöyle bir hatırlatayım dedim. Onun için sizin anlamanız daha kolay olsun diye küçük küçük cümleler hazırladım. Ve bunlar içerisinde özel adları bulacağız. Hazır mıyız? Oo, çok güzel geliyor sesleriniz. Evet, o zaman başlayalım. Birinci cümlem. Birinci cümlemde Ahmet akşam sinemaya gidecek. Cümlenin sonuna ne konur? Nokta. Peki cümlenin ilk harfi nasıl yazılır? Tek tek inceleyelim. Hem de özel adları da bulacağız. Hem tek tek inceleyelim. İlk harfi, cümlemin ilk harfi büyük yazılır. Nasıl yazılırmış? Büyük yazılır. Peki Ahmet akşam sinemaya gidecek cümlesi. Bu bir cümle. Sonuna da noktayı koydum. Burada özel isim hangisi? Evet, tabii ki Ahmet. Ahmet özel isimdir. Ahmet özel isim olduğu için de aynı zamanda her zaman büyük A ile yazılır. Çünkü özel Ahmet hiç kimseye benzemiyor. O Ahmet'ten başka yok. Diğer Ahmet de ona benzemiyor. Birisi sarışın mavi gözlü, diğeri esmer kara kaşlı. Değil mi? Hiçbiri birbirine benzemeyen Ahmetler özeldir. Dünyada tek olan bütün varlıklar özel isim olarak nitelendirilir. Tamam. Evet, geldim ikinci cümleme. İkinci cümlem. Karabaş oyuncak kemiği ile oynuyor. Cümlemin sonuna nokta koydum mu? Koydum. Peki bu cümlemin özel ismi kim? Bilebilir miyiz? Ha? Kim? Evet, tabii ki Karabaş. Hem cümlenin ilk kelimesi hem de özel isim. Özel isim. Peki Karabaş, Karabaş kimin ismi?
Tabii köpeğimize vermiş olduğumuz bir isim. Demek ki bir şey öğrendik, değil mi? Daha önce de biliyorduk. Hayvan isimleri de özel isimdir. Örneğin evinizde kediniz var. Adı Pamuk. Özel yazılır. Nasıl yazılır Pamuk? Özel olduğu için büyük harfle yazılır. Şuraya yazayım bakın. Pamuk. Pamuk büyük harfle yazılıyor. Tamam mı? Peki kuşunuz var. Bizim kuşumuzun adı Cikcik. Biraz değişik ama olsun. Cikcik büyük harfle yazılır. Peki diğer kuşunuzun ismi Maviş. Kediniz var. Adı Tekir. Değil mi? Başka söyleyin bakayım bana aklınıza gelen isimlerinizi. Evet. Söyleyin. Aa, aferin. Osman. Osman ismi çok konulur kedilere, biliyor musunuz çocuklar? Evet, kedi ismi, insan ismi de Osman'dır aynı zamanda. Sadık demek değil mi? Ha? Evet. Başka, başka hadi bakalım hayvanlarınızdan söyleyin isimlerinizi. Duyamıyorum. Efendim? Manolya. Kuşunuzun ismi mi bu? Aa, evet. Aferin. Manolya. Manolya. Şimdi baktık. Bütün hepsini büyük harfle yaptık. Pamuk ismi büyük harfle. Cikcik büyük harfle. Maviş büyük harfle. Kedimizin ismi büyük. Kedimizin ismi Osman büyük. Manolya büyük. Demek ki hayvan isimleri, yani benim aklıma gelemeyecek bir sürü hayvan isimleri var. Bu hayvan isimlerini biz büyük harfle yapıyoruz. Örneğin diyelim ki çok sevdiğim şeftali. Hayır, büyük yazılmıyor. Erik büyük yazılmıyor. Eriğin aynısından düşünün bakın, aynısından kaç tane var? Binlerce var. Aynı erik. Bakıyorsun aynı, birbirine benziyorlar. Özel isimler birbirine benzemezler. Özel isimler dünyada bir tanedir. İkizler bile birbirine çok benzemelerine rağmen yine de farklılıkları vardır. Birbirinden çok rahat ayırabiliriz. Değil mi? Benim Dilara ve İlayda diye ikizlerim vardı. Birbirlerine çok benziyorlardı ama mümkün değildi, ayıramazdım. Sadece birisi sanki hiç kalkmamış gibi böyle mayhoş mayhoş bakardı.
Ay unuturdum, İlayda mı Dilara mı? Aa, Dilara'sın, tamam, özür dilerim der. Yani çok benziyorlardı gerçekten. Şimdi sınıfımızda Adem'le Ahsen var. İkizler. Bir kere cinsiyet farklı. Biri Adem, biri Ahsen. Diğeri Yağmur ile Hüseyin. Yine ikizler. Cinsiyet farklı ama aynı zamanda da hiç birbirlerine benzemiyorlar. Hiç birbirlerine benzemiyorlar. Bazen ikizler birbirlerine o kadar çok benziyorlar ki çocuklar. İşte o ikizlerin bile isimleri büyük yazılıyor. Çünkü her isim aynı bile olsa farklı isimler veriliyor ama o benzerlik bile farklı bir şey demek istediğim. Dünyada tek olan şey büyük harfle yazılıyor. Rüzgar mesela. Rüzgar bir tane bizim sınıfta ve ona benzeyen başka rüzgar yok. İsmi büyük olması gerekiyor. Poyraz. Poyraz bir tane. Yine ona benzeyen başka bir Poyraz yok. Yine büyük olarak düşünüyoruz ama biz o şekilde anlatıyoruz. Normalde Türk Dil Kurumu diyor ki insan isimleri büyük harfle yazılır. Büyük harf, insan isimleri. Hayvan isimleri büyük harfle yazılır. Ben size kısaca anlatmak için ne diyorum? Dünyada bir tane olan, ona benzemeyen, eşi benzeri olmayan olarak düşündüğün zaman onu büyük harfle yazıyorsun. Mesela Allah, Allahü Teala'nın eşi benzeri yok. Allah ismi büyük harfle yazılır. Bakın Allah, evet. Ondan sonra başka ne diyebiliriz insan ismi olarak? Sınıfımızdan yine örnek verelim. Derin. Derin ismi yine büyük yazılıyor. Çünkü derine benzeyen hiç kimsemiz yok. Veya Sıraç büyük harfle yazılıyor. Veya Hüseyin büyük harfle yazılıyor. Yani benim ismim İlknur büyük harfle yazılıyor değil mi? Mehmet büyük harfle yazılıyor. Bunları unutmayalım. Bunlar çok önemli şeyler. Daha sonra diğer büyük harfle yazılanlara da zamanla geleceğim. Şimdi üçüncü cümlemdeyim. Tatile Ömer de gelecek mi? Şimdi burada aynı zamanda dil bilgilerini de vere vere gidiyorum çocuklar. Niye? Bugün önümüze çıktı. O nedenle soru işareti koymuş. Niye koymuş soru işareti? Çünkü bu cümle tatile Ömer de gelecek mi soru sormuş. Ve soru soran mi ayrı yazılır. Ayrı yazılır. Niye? Soru soran Mi ayrı yazılır. Soru soran mi ayrı yazılır ve sonuna ne konur? Soru işareti konur. Sonuna soru işareti konur. Tamam. Şimdi tatile Ömer de gelecek mi? Tek tek inceleyelim. Cümlenin ilk harfi büyük yazılmış. Doğru mu? Doğru. Özel isim kim? Ömer. Büyük harfi yazılmış. Doğru mu? Doğru. Peki Ömer'e gelen ek D eki ayrılmış mı? Ayrılmış. Bu da doğru. Hata yapmamışım. Aferin bana. Demek ki tek tek bunları doğru yapmışım. Şimdi geldim diğer cümleme. Ömer özel isim diyelim. Özel isim. Doğum gününü arkadaşlarıyla kutlayacakmış Yasemin. Bu siz hep böyle bazen cümlenin başında hep olur ya özel isimler. Onu karıştırmak için devrik bir cümle oluşturdum ve cümlenin sonuna koydum. Bu bir devrik cümle. Doğum gününü arkadaşlarıyla kutlayacakmış Yasemin. Şimdi Yasemin özel isim. Büyük harfle yazılmış mı? Evet. Özel isim ve büyük harfle yazılmış. Peki cümlemi baştan alıyorum. Cümlemin ilk harfi büyük olması gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Doğum günü özel isim değil. Sadece cümlenin ilk harfi olduğu için büyük harfle yazıyoruz. Cümlenin ilk harfi olduğu için. İyi, doğum gününü arkadaşlarıyla kutlayacakmış Yasemin. Bu devrik olmasaydı, düz olsaydı şöyle olurdu. Yasemin doğum gününü arkadaşlarıyla kutlayacakmış olurdu. Ben sadece devirdim onu. Tepe taklak yaptım. Anlaşıldı. Yani şu şurada olması gerekirken hop buraya attım onu. Bunu da öğrenin. Bazen soruyorlar. Öğrenmiş olduk. Evet, şimdi diğer sorumuza, cevap cümlemize geçiyorum. İlk uçakla Adıyaman'a gittiler. Şimdi ilk uçakla derken i'si büyük. Niye? Özel isim olduğu için mi? Hayır. Cümlenin ilk harfi olduğu için, özel isim olmadığından cümlenin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Her zaman büyük yazılır. Doğru mu? Doğru. Uçakla Adıyaman'a gittiler. Cümlenin sonunda nokta konuluyor. Nokta konuluyor. Soru sormuyor bu cümle. İyi. Adıyaman bir şehir ismi. Değil mi? Adıyaman şehir ismi ve özel isimdir. Ama bir şey daha var. Gelen ek ayrılır. Adıyaman A gittiler. Şimdi bakalım. Şehir isimleri bana söyleyin bakayım.
Zonguldak. Büyük mü? Büyük. İstanbul. Büyük mü? Büyük. Bunları biliyoruz. Biliyoruz. Gerçekten biliyoruz. Öğrendik çünkü. Düzce. Büyük. Antep. Büyük. Peki bunlara gelen ekler, ek geliyordu mesela. Zonguldak'ta. Ne yapıyordum? Hemen ayırıyordum. İstanbul, A, hemen ayırıyordum. Düzce, Y, hemen ayırıyordum. Antep, T, hemen ayırıyordum. Değil mi? Evet, bunları da kısacıktan geçtik. Çünkü bunlar defterimizde mevcut. Sadece hatırlatma cümleleri bunlar. Tamam. Geldim diğer cümleme. Annesi Elanur'a kitaplık almış. İyi, güzel. Elanur da kitaplarını bu kitaplığın içerisine koyar. Annesi Elanur'a kitaplık almış. Peki özel ismim annesi mi? Annesi mi? Hayır. Hangi anneden bile bahsetmiyoruz. Değil mi? Elanur'un annesi tanımıyoruz. Elanur'un annesi. Annesinin ismi Melek mi? Ayşe mi? Fatma mı? Belli değil. Bilmiyoruz. Annesi cümlenin ilk harfi olduğu için büyük yazılıyor. Niçin büyük yazılıyor? Cümlenin ilk harfi olduğu için. Evet. Burada özel isim Elanur. Özel isim. Evet Elanur. Şanslıymışsın, senin ismin buralarda geçiyor. Elanur özel isim ve ilk harfi büyüktür. Elanur'a gelen ek ayrılır. Kitaplık almış, sonuna nokta konur. Koyduk mu? Koyduk. Peki babası ile Özgür sörf yaptı. Diğer cümlem. Babası ile Özgür sörf yaptı. Babasına bakalım. Babası cümlenin ilk harfi olduğu için büyük harfle yazılır değil mi? Hemen öğrendik. Aferin bize. Çok zeki öğrencileriz. Peki özel ismin hangisi olduğunu hemen bulabilir misiniz bana? Kim? Özgür. Harikasınız. Özgür'ün Ö'sü de büyük yazılmış. Bu da çok doğru. Artık hata yapmıyoruz değil mi öğretmenim? Evet, evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunu da yaptık. Sonuna nokta koyduk mu çocuklar? Koyduk, koyduk. Harikasınız şimdi. Evet, geldim diğer cümleye. Ah, şimdi evden çıkmış olsak da buralara gezmelere gitsek. Ne güzel olurdu değil mi? Peri bacalarıyla ünlü şehrimiz Nevşehir'i gezdik. Peri bacalarıyla ünlü.
Yani Nevşehir'de peri bacaları var. Cümlenin ilk harfi peri bacalarıylanın P'si. Ama burada bir şey yapmışım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ben yanlış yapmışım burayı. Bak, hiç beni söylüyor musunuz? Peri bacaları. Şuradan şunu şöyle ayırdık. Tamam mı? Şöyle yazalım. Peri bacaları. Hop. Özel isme gelen ek ayrılır. Unutmuşuz orayı. Evet, orayı anladık hemen. Ünlü şehrimiz Nevşehir'i gezdik. Gezdik mi? Gezdik. Şimdi peri bacaları Nevşehir'de çok ünlü turistik bir bölüm, bir bölge. Buraya gezilmeye gidilir. Burada işte balonlarla seyahatler yapılır. O uçan balonlar var ya çocuklar, onlara binilir. Böyle değişik değişik evler videodan bakıp inceleyebilirsiniz. Ünlü bir şehrimiz Nevşehir'dir turizm açısından ve Nevşehir'in N'si büyük, İ'si hemen ayrıldı. Tamam mı? Hemen ayrıldı. Şu peri bacalarını şöyle yapalım size. Orayı görün. Peri bacaları nasıl yazılıyor? Peri bacaları. Burası ayrı yazılıyor. Tamam. Öğrendik mi? Evet, öğrendik. Peri bacalarıyla ünlü şehrimiz Nevşehir'i gezdik. Bunu şimdi tamir ettik. Hatamızı toparladık. Şimdi annem İngiltere'ye gitti. Bu cümle. Annem cümlenin ilk harfi olduğu için büyük harfle yazılıyor. İngiltere'nin i'si devlet ismi olduğu için büyük harfle yazılıyor. Ve ona gelen ek, özel isme gelen ek üstten virgülle ayrılıyor. Doğru mu? Doğru. Doğru mu? Doğru. Harikasınız. Evet, sizleri çok öpüyorum. Kolay gelsin. Birazdan bunları atacağım. Hep beraber dinleyeceğiz ve sonra da yazacağız. Tamam. Bye bye.